Evet, merhabalar sevgili futbol severler. Ben spikeriniz Hasan Mustan. Yanımda değerli yorumcumuz Ali Kerim Öner var. Maç boyunca sesimizle sizlerin yanında olacağız.
Merhabalar. İki takıma da kendi adıma başarılar diliyorum. Güzel ve keyifli bir mücadele olur inşallah.
Etkili bir pas. Kaleyi gördü ve vurdu ama gol gelmedi. Pas istemişti, şimdi aldı. Etrafına bakıyor. Karşı atak şansı olabilir şimdi. Pas başarılı değil. Ceza sahasını ortaladı. Karambolde attı şutu. Açık farkla yan taraftan dışarı gitti. Kötü bir vuruş. Topla ilerliyor.
Uzaktan sert şut. Tekrar vurdu. Takip etti. Ve gol!
Oo!
Müthiş şansı boş göndermedi ve yazdı golü. Skor bir sıfır. Tilki tilki.
Kaleci ilk hamlesinde başarılıydı ama elinden kaçırınca dönen topu iyi tamamladı.
Maç golün ardından santra vuruşu ile tekrar başladı. Skor bir sıfır. İlk yarım saatlik bölüm tamamlandı maçta. Topla çok süratli. Defansın müdahalesi yerinde ama yine de dikkatli olmaları gerek. Offside yok, kaleye baktı. Defans başarılı, uzaklaştırdılar. Kritik bir zamanlama ile kesti pası. beş dakikalık bir süre kaldı devre arasına ve skor tabelası eşitliğin bozulduğunu gösteriyor bizlere. Fark bir gol, soyunma odası taktikleri bakalım ikinci yarıya nasıl yansıyacak. Pasın yolunu kesti ve aldı topu. Pas isabetsiz. İşte düdük ve ilk yarı sona erdi. Evet, bir sıfır bitti ilk yarı. İkinci yarı bambaşka bir futbol olacak gibi sahada, bekleyip göreceğiz. Güzel paslaşmalar izliyoruz. Nefis bir müdahale ve kesti pası. Geçmiyor pas. Çok uzaktan. Kaleye baktı. Çok klas bir vuruş ama gol getirmedi.
Büyük şanssızlık.
Atağı diğer kanada taşıdı bu uzun vuruşla.
Mücadelede yetmiş beş dakikayı geride bıraktık. Düdük var ve offside. Pası aldı. Tehlike büyüyor. Ortası içeriye doğru. Bir kafa. Gol olsa maçın seyri değişirdi.
Takımı tekrar oyuna motive edecek golü kaçırdı.
Ayağı kısa paslarla atak hazırlığındalar. Son bir şans belki de. İleri oynadı. Harika bir pas, kaleye bakıyor. Bir engelleme belirledi hakem ve serbest vuruş. Uzatmalarda serbest vuruştan bir gol gelir mi?
Gol olursa jeneriklik olur yalnız.
Direkt kaleye. İşte düdük geldi ve doksan dakika sona erdi değerli izleyiciler.
Evet, grup maçları başlıyor. Heyecan başlıyor kısaca. Şimdi Ali Kerim hocam da yerini aldı. Evet, kulaklıklarını taktı. Evet, her şey hazır değerli izleyiciler. Ben spikeriniz Hasan Mustan. Maçın sunumunda sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Ve Kagawa kanatta süratle ilerliyor. Atak devam ediyor. Berbatov topun geçmesine izin vermiyor. Pas istemişti, şimdi aldı. Fletcher topla buluştu. Valencia. Sert bir orta yerden. Pası aldı. Offside yok. Tehlikeli geldiler. Giggs zamanında müdahale etti. Şut gelebilir oradan. Yakın mesafeden dışarıda.
Gerçekten çok yakınından kaçtı gol. Şutu attığında içinden tamam gol olur bu demiştir ama biraz daha şans lazım tabii.
Top oyun alanını terk etti, taç. Giggs. Berbatov topla buluştu. Orta pozisyonu. Şimdi bir orta. İleri oynadı. Tam ayağa enfes pas. Kalabalık geldiler ancak bu fırsat kaçtı. Savunma dengesiz yakalanmıştı. Kafa. Güzel bir orta ama kötü şut.
Sıkı markaja rağmen yine de iyi sıyrıldı, iyi vurdu.
Şimdi Darren Fletcher ve Rooney. Şimdi Giggs. Kagawa. Boşluğa attı pası. Top dışarıda, korner.
Bir orta. Gol! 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 bir sıfır skor. Duran topların ne kadar etkili ve tehlikeli olabileceğini gösterdi bu gol. Kornerden gelen isabetli bir orta ve ardından şık bir kafa golü. Santra vuruşuyla maç yeniden başlıyor. Skor bir sıfır. Şimdi Darren Fletcher. Şimdi Berbatov. İlk kırk beş dakikayı sonlandıran düdük geldi. İlk yarı sonucu bir sıfırdı. İkinci yarı nasıl bir taktik uygulayacak iki takım? Teknik direktörler oyuna müdahale edecek mi göreceğiz. Geçmedi. Şut pozisyonunda. Topla ilerliyor. Vidic. Jones. Topla buluşan Kagawa. Vidic. Topla ilerliyor. Savunmanın arasına pas düşündü. Kaleye gidemedi şut. Savunma engel oldu. altmışıncı dakikadayız. Bir saatlik bölüm geride kaldı mücadelede. Kagawa. Pas için etrafına baktı. Bir kafa. Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. Vidic pasın geçmesine izin vermedi. Şimdi Rooney. Şimdi bir orta şansı. Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. Ceza sahasını ortaladı. Kagawa. Güzel düşünce ama isabetsiz oldu.
Uzak mesafelerden çok sert ve etkili vurabilen bir isim. Yine güzel vurdu aslında ancak isabet ettiremedi bu kez.
Araya bir pas tehlike yaratır. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Ama kaptılar topu.
Bir pas istemişti, şimdi aldı. Müthiş bir pas. Kaleye! doksana ama direkt. Direğe çarptı şutu, büyük şanssızlık. Herkes gol dedi ama top aynı fikirde değil. Şutu direkten döndü, gol olmadı.
Şu pozisyon gol olsa bizim programın giriş videosu olurdu kesin. Nefis şut ama direkte bitti.
Şimdi Welbeck. Valencia. Karşı atak şansı. Çok süratli. Gol pozisyonu. Hala bırakmadı topu. İstediği vuruşu yapamadı.
Kademe hemen yerleşti.
Ortası içeriye doğru. Sert bir kafa. Tekrar. Of! Büyük bir hata ve golü kendi kalesine attı. Son dokunuş, rakibe bedava gol verdi. Büyük şanssız. Son düdük geldi ve bu müthiş mücadele sona erdi. Canlı yayınımızı noktalamadan önce olağanüstü bir atmosfer eşliğinde iki takımın oyuncuları da sahaya çıkıyorlar. Ben Hasan Mustan, yanımda değerli yorumcumuz Ali Kerim Öner yer alıyor. Herkese merhabalar.
Evet, atmosfer şahane. Herkese iyi seyirler.
Savunmanın arasına pas düşündü. Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. Güzel paslaşmalar izliyoruz. Attı şutu kaleye. Müthiş vurdu ama jeneriklik gol kaçtı.
Destek bekledi. Pasın yolunu kesti ve aldı topu. Topla birlikte süratli. Kale sahasına kesti ortayı. Köşe vuruşu yapılacak. Kale önü hareketli. Ortası ceza sahasına. Önü boş, gol pozisyonu ve gol! Skor bir sıfır. Duran topların ne kadar etkili ve tehlikeli olabileceğini gösterdi bu gol. Kornerden gelen isabetli bir orta ve ardından şık bir kafa golü. İlk golün ardından santra vuruşu ile mücadele devam ediyor. Skor bir sıfır. Aman biraz kontrolsüz girdi. Daldı hatta. Sert hareket faul getirdi.
Sarı kart olması lazım.
Hakem de seni duydu hocam ve evet sarı kartı gösterdi. Harika bir pas kaleye bakıyor. Baktı kaleye. otuz dakika geride kaldı. Topla ilerliyor. Yardıma geldi. Gol pozisyonunda. Müthiş etkili bir pozisyon ama etkisi gol olarak geri dönmedi. İlk yarıda son anlar. Topa değil rakibine bir müdahale oldu ve faul. Şimdi ortaladı. Araya girdi, kesti pası. Çok kritik bir müdahale, savunma başarılı pozisyonda. Kime atacak? İlk kırk beş dakika bu düdükle sona erdi. Skor tabelasında dengeler değişti ilk yarıda, fark bir gol.
Türkçe Spiker nokta com iki takıma da başarılar diler.
Kasıtlı bir müdahale ve faul. Pasın geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. Pası aldı. Kısa paslarla hata hazırlanıyorlar. Etkili bir pas. Vurabilir. Gol şansı ve gol! Bu beraberlik maçın seyrini önemli ölçüde değiştirecek. Savunmanın presinden çok iyi kaçtı ve enfes bir gol attı. Maç yeniden başlıyor diyebiliriz. Skora yeniden denge getiren golle birlikte artık başka bir oyun olacak sahada. Ortası içeriye doğru. Kaleyi düşündü. Uzaklardan bir vuruş geldi ancak isabet yok.
Uzak mesafelerden çok sert ve etkili vurabilen bir isim. Yine güzel vurdu aslında ancak isabet ettiremedi bu kez.
Ara pası. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Top dışarıda, taç. Karşı atak şansı olabilir şimdi. İleri oynadı. Atak devam ediyor. Riske girmediler ve uzaklaştırdılar topu. Geçmedi. Aradan bir pas düşüncesi. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Şık paslar. Sıfıra doğru iniyor. Yokladı kaleyi. Atamadı golü, inanılır gibi değil. Son beş dakikaya girerken maç, maçtaki beraberlik de bozulmuş değil. Bakalım beş dakika gol getirecek mi? Çok kolay kaybetti topu. Pas istemişti, şimdi aldı.
Araya bir pas tehlike yaratır.
Müthiş pas.
Attı şutu. Kaleci bırakmıyor. Şık kurtarış.
Kaleciye diyecek laf yok.
Bir orta. Kafa. Bu arada evet, son düdük çaldı. doksan dakika sona erdi. Evet, karşılıklı atakların ve pozisyonların bol olduğu bir mücadele.